Beylikdüzü gündeminden merhaba. Beylikdüzü Kırlangıç Gençlik Festivali'nde doyasıya eğlendi. on dokuz, yirmi, yirmi bir Mayıs tarihlerinde Yaşam Vadisi birinci etapta gerçekleştirilen festivalde paintball, okçuluk, ayak tenisi gibi çeşitli spor etkinlikleri, dans gösterileri, D J performansları ve konserlerle buluşan gençler on dokuz Mayıs haftasını coşkuyla kutladı. Aziz Sancar Bilim ve Sanat Merkezi için geri sayım başladı. Beylikdüzü Belediyesi, İstanbul Teknik Üniversitesi ve Aziz Sancar Vakfı arasında imzalanan protokolle hayata geçirilecek olan merkez, bin iki yüz metrekarelik alanda geri dönüştürülebilir otuz dokuz adet gemi konteynerinden inşa ediliyor. Afet ve Acil Durum Müdahale İstasyonları Beylikdüzü'nde hayata geçiyor. Beylikdüzü Belediyesi olası bir afet anında arama kurtarma ekipleri tarafından kullanılacak Afet ve Acil Durum Müdahale İstasyonu'nu tanıttı. İlçedeki tüm mahallelere yerleştirilecek olan iki katlı istasyon, arama kurtarma faaliyetleri boyunca ihtiyaç duyulabilecek malzemeleri ve ekiplerin konaklayabilmesi için alanları barındırıyor. Modüler yaşam evleri afet alanlarındaki geçici barınma sorunlarına çözüm olacak. Modüler yaşam evleri içerisinde yatak odası, mutfak, banyo ve tuvalet gibi fonksiyonları barındırıyor. Üzerinde bulunan güneş enerjisi panelleri ve rüzgar türbinleriyle kendi enerjisini de üretebilecek.